Anlamı verilebilir mi? Yani Müslüman olan demişsiniz siz mahalinizde.
Hocam evet, Kur'an-ı Kerim yok.
Sizden olan derken
Kur'an-ı Kerim'de bir seküler kavram seti çıkaramazsınız. Kur'an'ın kendine ait bir dünya görüşü var. Ya çıkaracaksanız onu kendinize ait bir kavram olduğunu beyan etmek zorundasınız. Kur'an-ı Kerim'de velayet ilişkileri, müminlerle diğerlerinin ilişkilerine baktığınızda ayırt edici temel unsur mümin, yani iman unsurudur. Bunun üzerinden sizden kelimesinin kaydını evvel emirde mümin olmak, inanmak, Müslüman olmaktan koyacaksınız.
Müslüman olarak.
Ha, bunun daha bugün gelmiş Türkiye'de Müslüman olmayan ama kendi alanında efendime söyleyeyim uzman, ehliyetli biri var. O konuda sözü dinlenir mi? O ayrı bir şey. Ama buradaki ifadenin bağlamı böyle seküler bir konu değil. Daha çok sizin iradenizi bir anlamda kendisine emanet edeceğiniz bir otoriteyi tartışıyoruz. Biz herhangi bir itaatten bahsetmiyoruz. Dolayısıyla buradaki minküm kaydı mümin olmak gerçekten o nokta önemli, bu bir. İkincisi, Allah'a itaat belli. Fermanı orada.
Evet.
Peygambere itaat niye? O da koşulsuz. Çünkü Allah'a itaatin emrinin peygamber vasıtasıyla ve onun örnekliğinde gerçekleştiğinden onun için peygambere de itaat koşulsuzdur. Ama ülül emre itaat gelince bizden olma koşulu vardır. Şimdi tarihe baktığımızda peygamberde ruhani otorite de dünyevi otorite de kendi şahsında birleşmiş. Hatta bu ilk dört halifede de büyük ölçüde böyle algılanmış, ihtilaflar, suikastlar olsa bile. Fakat özellikle bu hilafetin saltanata dönüşmesi diye tabir edilen dönemden sonra otorite sanki bu karizma parçalanmış gibi. Yani halifelik artık o saltanat algısından ve Müslümanların oraya bir efendim itiraz notu düşmesinden dolayı hilafet makamı bir siyasi otoriteyi, dünyevi otoriteyi, o ruhani otorite ise ya zahir ulemasında bildiğimiz ulema karizmasına, batında ise daha çok tasavvuf ve tarikat üzerinden ruhani otorite böyle gelmiş. Yani orada bir ikirciklik, yani karizmanın rutinleşmesi dediğiniz tek taraflı, tek boyutlu bir rutinleşme de değil. Yani bir halife-i ruhi zemin var, bu siyaseti temsil ediyor. Bir de ulema ve mürşit dediğimiz ruhani otorite gidiyor.
Bir de şimdi orada Sayın Hocam, yani bu ruhanilere itaat konusuna
Burada evet. Buna ayrıca girmek lazım.
girmek lazım.
Evet, kesinlikle.
Yani burada zaten alimlere, hani dini liderler veya dini otoritelere itaat konusu günümüzde ona da vurgu yap.
Burada yeri gelmişken şunu söyleyeyim.
Geçmiş dönemlerde mesela bu ayetin tefsirinde Şia ulul emr deyince masum imam anlıyor.
İmamları anlaşıyor, anlıyor.
Tasavvuf mürşidi kamil anlıyor. Ehl-i sünnet ise ilginçtir. Ben Fahrettin Razi'de gördüm. Şia'nın masum imam nazariyesine karşı icmayı koyuyor bunun karşısına. Yani ümmetin ortak aklını, ortak tutum ve davranışını koyuyor. Fakat bizde genellikle devletin meşru siyasi otoritesi olarak anlaşılmıştır.
Otoritesi, evet.
Fakat burada bu minküm kaydı birçok tartışmaya yol açmıştır. Yani fasık da olsa, zalim de olsa o otoriteye uyulur mu? Mesela İmam-ı Azam'a izafe edilen, ben Zemahşeri'de gördüm. Fısk. Fıskın da tanımı mesela ve in ca'eküm fasigun binebeyin ayetine bakarsanız ve o ayetin inişine gerekçe teşkil eden hadiseye bakarsanız, bir yere Peygamberimizin bir zekat toplama memuru olarak gönderdiği bir zatın, bir sahabinin o kavimle olan, kabileyle olan daha geçmiş husumetinden ürkerek, korkarak oraya varmadan, böyle bir talepte bulunmadan geriye dönüp ya Resulallah istedim vermediler demesi fasık sıfatına.
Hatta Nesefi Akaid kitabında da var hocam.
Evet. Evet.
Yani şöyle ifade, fısk, zorbalıktan dolayı imam azledilmez, yönetici. Yani evet, yani orada
Şimdi oraya geleceğim hocam. İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki, efendime söyleyeyim, fısk konusunda yani bu itaatten bariz şekilde sapmaları olan, yani itaat dediğimiz şey İslam'ın temel değerleri, normlarından açıkça sapmaları olan kişiye zinhar itaat edilmez diyor. Fakat Ehl-i Sünnet'in daha sonraki dönemlerinde biraz da bu orta yolcu, uzlaşmacı, bu İslam'ın ilk başlardaki kavgalarında kamu vicdanını yaralayan, bu tarafta savaşan da mümin, buradaki de mümin, bu da ölen mümin, bu da ölen mümin. İşte o hariciliğin la hükme illa lillah demesi, inil hükme illa lillah demesi, her şeyi kesip atması, iki tarafı tekfir etmesi. Başka bir söylemin ne desem bilmem ki ya, mümin desem dilim varmıyor, kafir desem varmıyor, iki ara bir derede formülü. Buna karşılık biz bu işten dilimizi uzak tutalım, bunun hükmünü Allah'a bırakalım diyen o ircacı tavır ehl-i sünnetin o başlangıçtaki tavrıdır.
Çözüm üretme arayışı.
Ama bunun ilerleyen yıllarda siyasetle halk arasındaki ilişkiler, otoriteyle ulema arasındaki ilişkiler ve bunun zaman içerisinde bir oportunizme doğru, idare-i maslahatçılığa doğru gittiği de teslim edilmelidir. Yani bu tarihte bunun tecellileri de var. Mesela İmam-ı Azam'ın bu hükmüne karşılık 3 asır sonra, birkaç asır sonra Tahavi akidesinde zalim de olsa, fasık da olsa, her ne olursa olsun bir şekilde biz itaatle memuruz gibi bir anlayış çıkıyor. Aynı çizginin, aynı mezhebin 2 asırlık hikayesinde bu kadar bir değişim tecelli ediyor. Tabi burada biz Siyasi otoritenin tahakkümünü de yani tarihi tecrübede bu. Özellikle Emevi ve Abbasi saltanatının tahakkümünü de nazara itibara almak gerekir diye düşünüyorum. Yani bu görüşlerin yumuşamasında, ılımanlaşmasında veyahut istikamet değiştirmesinde durduk yere bunlar teolojik mülahazalarla oturulup düşünülmüş, entelektüel hesapları yapılmış, ondan sonra bu karara varılmış değil.
Bazen
Harici sahipler çoğu zaman belirleyici olmuştur.
yani Sayın Yılmaz, yani biz hep itaatin siz de yani olumlu taraflarından bahsettiniz.
Evet.
Yani itaat önemli bir olgu. Yani devlet düzen istiyor. Devlet sistem istiyor. Birlik istiyor, dirlik istiyor. O itaat olmadan da uyum sağlanabilir mi? Bir de tabii arzu edilmeden de hani Müslümanların bazen yenik düştükleri bir gayrimüslim devletin hakimiyetine girdiği zamanlar oluyor. O zaman ulema da diyor ki evet şimdi ne yapalım? Kalkıp savaş yapmamız mümkün değil. Siyaseten itaat edelim diyor. Biraz siyaseten itaat açabilir miyiz?
Şimdi evvela hani ben itaatin sadece olumlu özelliklerine ilişkin bir vurgu yapmadım. Yani bu itaatin değişkenliğini, anlayış bakımından değişkenliğine işaret ettim.
Evet.
Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir'in girişinde olması lazım. Ön sözde bir alim bir handa bir eşkıya ile aynı odaya düşer. Biliyorsunuz evvelden handa herkes beraber yatar. Eşkıya alimin alim olduğunu duyunca ondan bir fetva almak ister. Münasebetsiz bir konu için. Burada zikretmeye değmeyecek ölçüde münasebetsiz bir konudur. Sorar, alim evvela doğruyu söyler. Fetvayı vermez. Ama eşkıyanın zulmünü, palasını görünce mütalasını değiştirir.
Fetvayı değil.
Fetvasını değiştirir. Onu şöyle dersek şöyle olur falan filan der. Şimdi burada siyasi bahis bakımından hani itaat dediğimizde bir takım girişte de onu ifade etmeye çalıştım. Kavram setleriyle beraber düşünmek lazım. Yani itaat, yöneten yönetilen ilişkisi, meşruiyet, bu çerçeve içerisinde işte Weber'in tanımladığı devlet yani güç kullanımı, bütün bunlar ekseninde işte daha modern zamanlara gelirsek işte siyasi partiler, onun içerisinde liderin rolü, o liderin karizmatik vasfı veya vasıfsızlığı, buna bağlı olarak bürokrasinin ortaya çıkışı ve bürokrasinin hani o karizmanın dışında işleri rasyonalize etme ihtiyacı. Bu çerçeve içerisinde de demokrasinin varlığı. Demokrasi bütün bunların etrafında o itaatin dışında aynı zamanda tartışmalara imkan veren, muhalefete imkan veren bir esnekliği beraberinde getiriyor. Şimdi bunların hiç olmadığı bir yerden bahsediyorsak, mesela Müslümanların gayrimüslimler tarafından sadece işgal edilmesi değil, yani Müslümanların aynı zamanda işte sadece otoritesiyle onları bastıran bir kişi tarafından yönetilmesi halinde de. Yani bu işte biraz önce girişte söylediğim o alimin halini de aşan bir durum. İnsanlar çoluk çocuklarını, evladını, gündelik hayatını, hayatlarını devam ettirecekleri bir formül arıyorlar. O formülün içerisinde eğer güç dengesi tamamen onların aleyhine teşekkül etmişse orada o durumun içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu sadece Müslümanlara has değil. Bu evrensel bir şey.
Evet.
Bütün insanlara has bir şey. Dolayısıyla orada hayatlarını devam ettirecekleri bir şey arıyorlar. Ama otorite bazen o kadar otoritesini, gücünü abartıyor ve bunu zulüm boyutlarına taşıyor ki insanların gündelik hayatını devam ettiremeyecekleri ölçüde onlara baskı yapıyor ve işte buradan da isyan çıkıyor. O isyan da gücü nispetinde bazen başarılı oluyor, bazen başarısız oluyor. Ama diyelim isyan başarılı oldu. O andan itibaren de ortaya yeni bir düzen kurma mecburiyeti ortaya çıkıyor.
Orada da yeniden bir itaat olgusu ortaya çıkıyor.
Yani yeniden, yani ama bir yandan işte itaat olacak, diğer yandan da o rejimin karakterine göre yani zaten bunu becerebilen toplumlar kurdukları medeniyetleri uzun vadeli, başarılı hale getiriyorlar ve kendisini yeniden üretebilen bir hale getiriyorlar. Yani sadece itaat üzerinden bir medeniyeti veya devleti devam ettirmek mümkün değil. Aynı zamanda alimlerin kendi içerisinde ilim peşinde koşan herkesin ve bürokratların işlerini daha iyi yapabilecekleri bir tartışma iklimine ihtiyaç var. Bu da itaatin ötesinde bir şey. Yani o tartışma kültürünün olabilmesi için o kanaatkarlığın ötesinde sorgulayan, işte muhalefet edebilen, olup biteni tartışabilen bir iklime ihtiyaç var.
Evet, yani burada aslında insanların özellikle hani biz bireysellikten bahsediyoruz, birey olma olgusundan bahsediyoruz. Hani birey olmak için insanın irade hürriyetine, fikir hürriyetine sahip bir kişiliğinin oluşması gerekiyor. Yani aslında itaat eden insanlar irade sahibi insanlardır. Biraz bunun üzerinde duralım Sayın Çapcıoğlu.
Ben bir tamamlamadım.
Yani
Müsaade ederseniz tamamlayayım. Şimdi bu liderlik bahsinde siz girişte bir şey söylemiştiniz. Yani bu sadece bir liderin tayin ettiği, onun kodladığı bir itaat kültürü olamaz. Yani bir kişi bu manada tarihi bütün her şeyiyle toplumu dizayn eden bir kişi değildir. Said Halim Paşa diyor ki, İkinci Abdülhamit olmasaydı bile çağdaşları o dönemde bir ikinci Abdülhamit meydana çıkaracaklardı. Bu çünkü o determinizm toplumsal şartlar ölçüsünde düşünülmesi gereken bir şey. O yüzden hani o bireyin varlığı, bireyin kendi kendini inşa etmesi falan da bütün bunlardan bağımsız, münezzeh bir birey yok. Yani bunların İçerisinde, o toplumun tarihi şartlarının içerisinde bunlar gelişebiliyor. Eğer insanlar şanslıysa bunların nispeten daha imkan dahilinde olduğu bir dönemde yaşıyorlar. Şanslı değillerse de otoritenin, Cengiz Han'ın mesela kurduğu otoritenin altında yaşıyorlar. Orada da bunun ciddi bir...
Önemli olan Kur'an-ı Kerim'de hani hangi tür yönetim şekli olursa olsun ama adalet, yani adalete dayanan kurallar, yani adalete insanların kamu vicdanının
İşte o oradan itibaren tartışma var.
Şimdi
tatmin olduğu kuralların olması lazım.
mesela
Evet, yani itaatten belki arka tarafında bunları altında bunları biz
Tabii o mesela ilişkili olması gereken setlerden bir, kavramlardan birisi de adalet mesela.
yani adalet.
bence bu hatta şeye bakarsanız Müslüman topluma iktidarı, gücü ellerine aldıklarında şunu söyler. Bu şene'anu kavm tabiri var ya.
Evet.
Yani sizin bir topluma olan geçmişten bir öfkeniz, kininiz varsa gene de bu sizi adaletsiz davranmaya sevk etmesin, bu bir. Efendim, bir kötülüğün karşılığına kötülükle mukabelede bulunabilir, benzer. Ama bu erdem değildir. Asıl erdem vel kâzimînel gayzdir. Öfkesini yutan vel afîn anin nas, affedici olmaktır. Bu da azmi umur diye tabir edilmiştir. Bu her baba yiğidin de harcı değildir. Yani bu büyük bir erdemi, fazileti gerektiren bir davranıştır. Ancak burada ülül emre itaat söz konusu olduğunda eğer bir siyasi otorite olarak algılarsak bu ülül emri, emri altında, yönetimi alanında, yani yönetim hinterlandı içerisinde bulunan Müslümanlar, gayrimüslimler ve bütün halkın menfaatlerini koruyan, onların hayatlarını daha iyi bir seviyeye çekmeye çalışan, sorunlarıyla ilgilenen, eğer dünyayı dikkate alırsak özellikle Müslümanlara başka ülkelerdeki zulüm altındaki insanların dertleriyle dertlenen, kendini bu yola feda eden bir otoriteye itaat etmek, yani onun ona baş kaldırmamak, ona isyan etmemek, ona ihanet etmemek, onu sırtından hançerlememek, Kur'an-ı Kerim'in bu Nisa 59'daki emrinin tahtına girer. Yani bunun altına bu girer.
Hatta Peygamberimizin de bu konuda çokça hani bu
Evet. Evet. Bunu özellikle söylemek durumundayım yani.
evet, hani kötülükle emreder ise itaat yok.
Evet.
Neşede, kederde, zorlukta hani dinlemek ve itaat etmek gerekir diye.
Evet.
Hatta İtaat ancak meşru şeyler içindir. Kim yöneticisine itaat ederse, uzun bir hadis, bana da itaat etmiş şeklinde Efendimizin de itaati teşvik eden, yani bu Peygamberimizin bahsettiği meşru işlerde, zeminde, marufta ona geleceğiz.
Evet. Evet. Maruf dediğimiz, evet.
Ben Sayın Çapcıoğlu, şimdi karizma dedik, bir de dini gruplar, yapılar var modern dünyada. Dini yapıların, grupların içerisinde aktörler var, karizmalar var, ne dersek diyelim. Orada bu itaate gelen bir süreç var. Yani körü körüne itaat benim asıl üzerinde durmak istediğim. Körü körüne bir itaat var. Önce bu bir bağlılıkla başlıyor. Bir kapılma oluyor, bir tutulma oluyor. Bu tutulmada neler etken acaba? Hani insanlar bu grupların içerisinde modern dünyada anlıyoruz. İşte yalnız kalmayayım, bir yer bulayım, bir menfaat var, bir şeyler bekliyor. Ama bir de dini öğrenme gayesi, amacı var. Ama bu bağlılık bir müddetten sonra bağımlılığa ve hatta körü körüne itaate gidiyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunun içerisinde neler var? Sadece bilgisizlik mi, grup menfaati mi, çıkar ilişkisi mi, yalnızlığı giderme mi? Nasıl anlamak lazım bunları?
Bunu belki biraz yine başa giderek anlamaya çalışmak lazım. Yani birey bir defa kendi yalnızlığını paylaşacak insanlar arıyor. Yani hepimiz sesimizi daha çok duyurabileceğimiz bir şekilde bu dünyada yalnız olmadığımızı bize hissettirecek bir anlam arayışı içerisinde hayatımızı kuruyoruz, inşa ediyoruz. Bir defa itaat sosyal öğrenme kuramına göre öğrenilen bir şey. Yani biz ailede başlayarak işte anneye itaat etmeyi, babaya itaat etmeyi, otoriteye itaat etmeyi kısaca öğreniyoruz. Tabii burada biraz önce hocanın söylediği gibi itaate konu olan eğer şahıs ya da şahıslar meşru bir itaati istiyorlarsa burada sorun yok.
Ama itaat şimdi ben bir şey araya girmek istiyorum.
Ama
Bir yerde Kur'an-ı Kerim'de hanımların erkeğe itaati konusunu bir cümle olarak ifade ettim.
evet,
Hemen orada bir gürültü koptu. Zaten sizin bu itaat kültürü anlayışınız hanımı örseledi ve kadına şiddeti, hatta bir takım sizin metaforlarınız bile bunu besliyor falan şeklinde böyle bir cümle sarf edildi. Ben şok olmuştum. Hani itaat öğrenilen
öğrenilen bir şey ve ailede başlayarak aslında biliyorsunuz hani bizim burada çok sık sosyologların kullandığı bir kavram var.
öğrenilen
Sosyalleşme ya da sosyalizasyon kavramı. Biz bu süreci ailede başlatıyoruz. Hatta bugün gelişim psikologları diyorlar ki 7 yaşına kadar bir insan kim olacağı bellidir. Yani %70 kişiliği bir şekilde şekillenmiştir. 7 yaşına kadar demek ki aile ortamında biz toplumun normlarını, değerlerini, hangi otoritelere itaat etmemiz gerektiğini, hangi tür davranışların cezalandırılacağını, hangilerinin ödüllendirileceğini, kısaca toplumun bizden ne beklediğini öğreniyoruz. Başta anne baba olmak üzere.
Yani siz yine ben toplumumuzdaki itaat algısını, yani biz tabii itaatin olmazsa olmaz yerleri var.
Evet, oraya geleceğim. Hı hı.
İşte anne ve babaya itaat var. Ama biz çok fazla acaba bu itaat adı altında çocuklarımızın kişiliklerini örseliyor muyuz, geliştirebiliyor muyuz? Benim kafamda bir soru var. Yani bizde bu itaat anlayışı, yani insanın kişiliğini geliştirmeyen bir anlayış var diye düşünüyorum ben.
Evet. İşte bu burada tabii yani kendi toplumumuz özelinde baktığımızda evet, yani öz benliğimize ne kadar sahip çıkabiliyoruz bu süreçte, onu ne kadar şekillendirebiliyoruz, bir kimlik kazanma süreci ne kadar bu anlamda meşru bir şekilde işliyor, onu ayrıca konuşmak, sorgulamak gerekir.
Yanlış mı düşünüyorum?
Bunun tabii genel anlamda toplumdaki yerleşik algıya baktığımızda burada itaat derken daha formel bir itaat kültürünün bizim toplumumuz açısından geçerli olduğunu görüyoruz. Tabii bunu esasında biraz önce konuştuğumuz çerçeve içerisinde anlamak lazım. Dönemsel olarak bu yerleşik toplum kültüründe bir şekilde artık toplum genetiği olarak kuşaktan kuşağa aktarılan bir boyutu, bir yönü kuşkusuz var. Ama bugün geldiğimiz noktada biliyorsunuz artık eskisi gibi çok kapalı kültürün sınırları içerisinde muhafaza olduğu bir ortamda yaşamıyoruz. Son dönemde bu kadar çok itaatle birlikte aynı zamanda itaatsizliği ve isyanı konuşur olmamızın arkasında aslında toplumun bu yerleşik kültürünün de giderek daha çok yeni kuşaklar tarafından sorgulanmaya başlanması yatıyor.
Hatta Birleşmiş Milletler'in gençlik raporunda bu itaat anlayışına karşı bir başkaldırı olduğu, gençlerin psikolojisinde otoriteye karşı bir başkaldırı var. Bu da yanlış yönlendirmeden, çocukları yönlendirmeden ve çocuklar anne ve babalarından daha çok bu tür itaat anlayışından dolayı kendi akranlarına kayıyor diye bir raporda okumuştum.
Hı hı.
Yani bunu biraz gerçekten hani itaat kültürünü dünyadaki sorgulamak lazım.
Yani o geleneksel biraz, evet.
Ama hocam burada bu çocuk yetiştirmeyi ben yani ateşte kaynayan ve taşmak üzere olan süte çok benzetiyorum. Yani bir an arkanızı dönseniz süt taşıyor. Yani bir saniye, bazen bakarken de taşıyor. Bu taşma itaat adına azıcık zorladığınızda da olabiliyor taşma.
Veya gevşettiğinizde
Biraz gevşek bıraktığınızda da savrulup gitmesi gibi de olabiliyor. Yani inanın bu hele de böyle bir dönemde Bu çok zor bir şey. Yani buradan bizden bir matematik formül verin
Evet.
Altın oran.
elimize.
Evet.
Altın oranı söyleyin.
Altın oran.
Nereye kadar yönlendireceğiz? Nerede denetleyeceğiz? Nerede o denetimi boş bırakacağız? Vallahi öyle bir şey yok.
Evet.
Saniye sütü taşmaması için sürekli ocağa bakmak zorundasınız.
Bu biraz şeye sanki
Evet, evet.
Yani bu çok zor bir dönem.
benziyor.
Yani belki hayatın daha böyle stabil olduğu bir 70'ler 60'lar olsaydı.
Evet.